Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk TopSkin bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Merhabalar sevgili arkadaşlar, yeni bir katlama videosuyla karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Topskin'de beş yüz yetmiş sekiz dolarlık bir bakiyemiz var. Hemen bakalım yeni kasalar gelmiş mi? Aha bir tane gelmiş. Yeni bir kasa. Ulan bütün kasaları da üç dolar seksen dokuz sent yapıyorsunuz. Neden anlamadım.
Seni hiç alakadar etmez.
Kasanın ismine de Matrix koymuşlar. Baktığım zaman Karambit Autotunic güzel. Ee, bu Skeleton Knife de güzel ama gerisi yani çok da güzel değil arkadaşlar. Şöyle dörtlü dörtlü açarak başlayalım. On altı dolar, on beş dolar. Bu arada bonus çarkını çevirdim. Bok gibi bir şey geldi. yüzde otuz promo kod geldi ama biliyorsunuz ki benim F B B kodumu kullanarak yüzde otuz beş bonus kazanıyorsunuz siteye bakiye yatırırken. O yüzden orayı kesmek istedim. Bedava kasalardan da bu hafta açamıyorum. Onun dışında hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Şöyle F B B kasasıyla devam edelim. dört tane açtım, on beş dolar. Bir dört tane daha açtım, on dolar. Bir tane daha yine on beş. Bir tane daha kırk bir dolar, mis gibi kar abi. üç katını katladık. Devam ediyorum hızlı bir şekilde. Ee, on üç dolar geldi. beş yüz seksen derken neyse. Uzun zamandır açmadığım bir kasa var arkadaşlar. Umarım sitede vardır. Diyecektim ki var. yüzde elli bıçak kasası açacağım. on sekiz dolarlık bir fiyatı var. Çıkan bıçak da altmış dolar falan. yüzde elli yazıyor ama yüzde elli olduğunu düşünüyorum. En azından bir yüzde otuz veya yüzde yirmi beştir. Çünkü bakın abi üç tane açtık. Bir tane bıçak, bir tane black.
Yazık kafana.
Bir tane bile bıçak gelmedi. E, altmış dolar zarar ettik. Eğer şu anda iki tane bıçak çıkarsa her türlü kar olacak. Bakalım çıkacak mı ama. Eğer bundan da gelmezse ben böyle işte budur. İki tane bıçağımızı aldık. Kâra geçtik arkadaşlar. Oy, üç tane geldi. İnanılmaz. Ben nasıl bir tanesini görmedim lan? Galiba gözlerim bozuk. on sekiz
A few moments later.
elli altı dolara üç tane altmış dolarlık bıçak aldık. Bakiyemizi üçe katladık. Şöyle bir tane de son olarak dörtlü açacaktım ama direkt vazgeçtim. Çünkü bu kasa bana üç tane bıçak verdi zaten. Daha ben bunu açıp neyin karını etmeye çalışabilirim ki?
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir. Aynen öyle.
O yüzden orada bıraktım. Kar ettiğim yerde bıraktım. Biliyorsunuz dünkü C S G O nokta net videosunda altı yüz dolara kadar çıkıp tüm bakiyeyi kaybettim. Bugün yine öyle bir şey yaşansın istemiyorum. O yüzden duracağım yeri bileceğim bu videoda. Şöyle bir yüzü bıçak kasası açtık. Buradan da bir tane bıçak gelse kârdır her türlü. Hadi. Bir tane lan. Bir tane lan. Bir şans daha vereceğim. Gerçekten bir şans daha vereceğim. Eğer bundan da bıçak çıkmazsa yapacak bir şey yok. Şansımız yok demektir. Direkt bırakacağım bu kasayı. Oğlum yani bir tane bıçak istiyorum. Bir tane. Eskiden üç tane bıçak isterdim. Tamam. Ama bir tane lan. Bir tane lan. Hala gelmedi. Artık kızdım. Hızlı açacağım. Bakın şöyle kırk dolar seksen dolar verdik. Bununla birlikte yüz yirmi dolar derken bir tane bıçağımızı aldık. Şimdi bir tane daha bıçak alıp bırakacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İki tane de çıkabilir. İşte budur. İki bıçak da buradan çıktı. Bakın abi. Bu arada şaka maka bir yana bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bıçak katladım. üç yüz seksen bir dolar. Harika gidiyoruz şu anda. on tane bıçak katlayabilir miyiz lan acaba? Acaba katlayabilir miyiz? Kendime bir şey koyacağım abi. on tane bıçak hadi. on tane bıçak hedefi koydum kendime bakın. En ucuz bıçaklara giriyorum abi. En ucuz bıçağı seçeceğim. Nerede? God Knife, Navaja. Tamam. elli beş dolara bir tane bıçak buldum. Bakiye kullan deyip. Ee, tamam. Böyle böyle basacağım. on tane bıçak çıkarmaya çalışacağım. Birinci de gelmedi. yüzde altmış sekiz şansla battık arkadaşlar. Gerçekten üzücü. Vallahi üzücü. Şöyle altmış sekiz şansla bir kez daha deniyorum. Oh be, geldi. Aynısından üç tane daha deneyeceğim. on tane bıçak boru değil yani beyler. on tane bıçak. Gerçekten daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. Hadi. Güzel. Son iki tane bıçak kaldı. Harika gidiyoruz. Bir tane daha açıyorum. Hadi. Hadi. Güzel. Şimdi bir tane daha açıyorum abi. Son bir tane daha açtım ve hedefimize yaklaştık mı bakalım. Hadi hadi, işte budur. on tane bıçak abi. Kaç dakikada? beş dakikada on bıçak. Gerçekten uzun zamandır bu kadar katlamamıştık abi. Şöyle baktığım zaman on tane bıçak mis gibi altı yüz dolar. Ayrıyetten yüz yirmi iki dolarlık da bir bakiyemiz var. Ben şimdi bunu çarçur edeceğim. Çünkü hedefime ulaştım. Geleceğim dört tane Doktor Ramonov açacağım. Sonra üç tane açacağım. iki tane açalım bari. Ulan buradan da full bat. Arkadaşlar tam batmıştık ki video kesildi. on dolarlık bir bakiyemiz kaldı. on tane bıçağımız bize yanımıza kar kaldı tabii ki. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. Kazanan arkadaşlar bana Instagram D M'den bu videonun linkini ve kazandığı dakikasını S S atmalarını rica ediyorum. Aksi takdirde elenmiş olacaklar. Bu arada Instagram'a güzel bir tane post attım. Gelip beğenirseniz çok sevinirim. Şöyle ilk kazanan arkadaşımıza bakalım. Serdar İlkin. Görmüş olduğunuz gibi takip ediyor. İkinci kazanan arkadaşımızı da seçtim. İbrahim Öztürk ikinci kazanan oldu. Son kazanan kişiyi de seçiyorum böylelikle. Pat. İbrahim kardeşimiz de takip ediyor. Bakalım son kazanan kim olacak? Fatih Ateş oldu. İlk kez gördüğüm bir kardeşimiz sanırım. Bakıyorum, takip ediyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.